Herkese merhaba. Söz konusu bir gezegenin kolonileştirilmesi olduğunda Mars yerine neden Titan'ın tercih edildiğini biliyor musunuz? Şimdiye kadar çoğu araştırmacı, Güneş sistemimizi kolonileştirmenin ilk adımı için Ay veya Mars'ı ideal hedefler olarak görüyordu. Bu gök cisimleri, Dünya'ya yeterince yakın olmak ve mevcut teknolojik kapasitemizi destekleyebilecek yüzey ortamları sunmak gibi avantajlara sahiptir. Diğer olası varış noktaları arasındaki Merkür, Güneş'e çok yakın olması sebebiyle aşırı sıcaklıklar ve üstesinden gelinmesi zor görünen fiziksel koşullara sahiptir. Venüs ise çok daha yakındadır ancak atmosferi aşırı derecede zehirli ve ağırdır. Ayrıca gezegen kontrolsüz sera etkisi nedeniyle kavurucu bir haldedir. Öte yandan Ay ve Mars nispeten makul hedefler gibi görünseler de bazı temel sorunlara sahiplerdir. Bu gök cisimlerinin ikisi de potansiyel bir insan nüfusunu ölümcül kozmik radyasyondan koruyabilecek bir manyetik alan veya atmosfer tarafından korunmazlar. Dolayısıyla olası bir taşınma senaryosunda yeraltı sığınaklarında yaşamamız gerekecektir. Peki hayatınızı bir yeraltı tünelinden geçirmek ister miydiniz? Aslında bu sorunun hiçbir çözümü yoktur. Dolayısıyla birkaç uzman gezegen bilimci ilk insan kolonisini kurmaya yönelik ideal hedefin ne Ay ne de kızıl gezegen olduğunu öne sürmeye başladılar. Ancak söz konusu Satürn'ün büyük uydusu Titan olduğunda her şey değişiyor. Titan'ın yüzeyindeki sıcaklığın eksi yüz seksen derece civarında olduğu ve metan ve etan yağmurlarının hidrokarbon denizlerine aktığı göz önüne alındığında bu hipotez biraz beklenmedik görünüyor. Ancak bilim adamları insanların uzun vadede kendi kendine yeten bir koloni kurabilecekleri tek yerin burası olduğundan emin gibiler. Peki nasıl mı? Güneş sistemimizdeki en gizemli uydulardan biri olan Titan, Ganymede'den sonraki ikinci büyük uydudur. Satürn'ün bu uydusu, kalın atmosferi ve benzersiz jeolojik özellikleriyle yıllar geçtikçe astronomların ve astrobiyologların dikkatini giderek daha fazla çeken bir dünyadır. Diğer uydulardan farklı olarak Titan, açık, bulutlu, rüzgarlı veya yağmurlu günler sunabilen farklı mevsimler ve hava koşullarına sahiptir. Dolayısıyla dünyanınkine oldukça benzeyen bir iklim modeline sahip olduğunu söyleyebiliriz. Uydunun yüzeyinde kum tepeleri, nehirler, deltalar, göller ve denizler bulunur. Ancak daha önce de belirttiğimiz gibi ortalama sıcaklık eksi yüz seksen derece civarındadır. Bir diğer önemli konu da Titan'a ulaşım stratejileri ve zorluklarıdır. Titan'a ulaşım, mevcut uzay araştırma ve seyahat teknolojisi açısından büyük zorluklar içeriyor. Bu zorlukların başında uzak mesafe gelmektedir. Dünyadan yaklaşık bir nokta iki milyar kilometre uzaklıkta bulunan Titan, geleneksel kimyasal itici sistemlerle erişilmesi oldukça zor bir hedeftir. Bu nedenle Titan'a ulaşım için daha etkili itme teknolojilerine ve uzay aracı tasarımlarına ihtiyacımız var. Son yıllarda iyon motorları gibi gelişmiş itme sistemleri bu tür uzun mesafeli misyonlar için umut vaat ediyor.
İyon motorları uzay boşluğunda yüksek hızlara ulaşabilme kapasitesine sahip olup yakıt verimliliği sağlarlar. Ancak bu motorlar yavaş ivmelenme süreleri nedeniyle yıllar sürecek uzay yolculukları gerektirecektir. Ayrıca Titan'a ulaşıldığında karşılaşılacak zorluklar da göz önünde bulundurulmalıdır. Titan'ın yüzeyi metan ve etan yağmurlarıyla kaplı olup son derece düşük sıcaklıklara sahiptir. Bu koşullar iniş ve operasyonlar için özel donanımlar ve malzemeler gerektirir. Uzay araçlarının ve ekipmanların soğuğa dayanıklı malzemelerden yapılması ve yüzeydeki hidrokarbon göllerinin etkilerine karşı korunaklı olmaları şarttır. Ancak şimdilik gelecekteki potansiyel kolonileşme için bu ortamın olumlu yönlerini inceleyelim. Titan'ın atmosferi yüzeyi kozmik radyasyondan korur. Öyle ki yüzeyini güneş radyasyonundan, özellikle de galaktik kozmik radyasyondan koruyacak kadar yoğun bir atmosfere sahip olmayan bir gezegende herhangi bir koloninin mecburen yer altında yaşaması gerekir. Bununla birlikte Titan, Venüs dışında Güneş sistemindeki kayalık cisimler arasında açık ara en yoğun atmosfere sahip olan gök cismidir ve bu da gelen radyasyonu ihmal edilebilir bir miktara indirir. Öte yandan bir gezegenin atmosferi, galaksimizden gelen ölümcül radyasyonları engelleme konusunda oldukça etkilidir. Bu radyasyonların potansiyel zararları uzun süredir bilinmektedir. Ancak miktar konusunda henüz yeterince bilgiye sahip değiliz. Radyasyonlar içinden geçtikleri atomları iyonize edebilir. Tipik bir uzay aracının veya astronotun vücudundan kolayca geçebilir, beyin dokusunu tahrip edebilir ve bilişsel yeteneklerin kaybına yol açabilirler. Dünya üzerinde ise manyetik alanın yanı sıra atmosferdeki su tarafından da korunuruz. Ancak neredeyse gazdan yoksun olan Mars ve Ay'da gelen radyasyonun yarısını engellemek için iki metrelik bir suyun varlığı gerekir. Ya da dört metrelik bir toprağın. Radyasyona karşı koruma sağlamak için Titan, dünyanınkinden yüzde elli civarında daha kalın bir atmosfere sahiptir. Satürn'ün devasa manyetosferinin aynı zamanda bir barınak sağladığından bahsetmiyoruz bile. Aslında Titan'ın yüzeyinde basınçlı bir elbiseye bile ihtiyacınız olmayacak. Güneş sistemindeki çoğu kayalık gezegen ve uyduda atmosfer izleri dışında pek bir şey yoktur. Mars'ın atmosferi bile bu şekildedir. Ancak Titan'ın bol atmosferi hava basıncının insan ziyaretçiler için çok daha uygun olduğu bir yapı oluşturur. Bu atmosfer dünyanınkinden yalnızca yüzde elli daha yüksektir ve bu da mükemmel bir şekilde kontrol edilebilir olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla potansiyel koloniciler rahatsız edici basınçlı giysiler giymeye gerek kalmadan yüzeyde hareket edebilirler. Yoğun atmosfer ayrıca çevreyle çok daha fazla termal alışverişe izin verir. Bu nedenle yalnızca bir solunum cihazı ve ısıtılmış süper yalıtımlı giysilere ihtiyaç duyulacaktır. Yani ulaşılması pek zor olan bir şeyden bahsetmiyoruz.
Bir diğer yandan Titan, Güneş sistemindeki en zengin nitrojen atmosferine ev sahipliği yapar. Bu nedenle insanların solunabilir hava yaratmak için mevcut nitrojeni tampon olarak kullanmaları ve yalnızca oksijen eklemeleri gerekecektir. Aslında Titan'ın atmosferi toplamda yüzde doksan sekizin üzerinde bir nitrojen seviyesine sahip. Dünyada ise bu oran yüzde yetmiş sekiz civarında. Bu da Titan'ın Güneş sistemindeki diğer gök cisimlerine kıyasla Dünya ile oldukça benzer olduğunu gösteriyor. Pekala, kabul etmeliyiz ki uyduda oksijen olmadığı önemli bir etkendir. Peki yüzeyinin hemen altında su buzu birikintileri olmasına ne diyeceksiniz? Aslına bakarsanız bu birikintiler nefes almak ve hidrokarbonları yakmak için kolayca oksijen elde edebileceğimiz alanlardır. Daha önce insan kolonistlerin kapalı yapıların içinde yaşamalarının gerektiğini belirtmiştik. Buna ek olarak açık hava görevleri için gelişmiş uzay giysilerinin kullanılmasının zorunlu olduğunu da söyleyelim. Yine de suyun elektrolizi veya genetiği değiştirilmiş bitkiler yoluyla oksijen üretimi nefes alabilen bir ortam yaratılmasına katkıda bulunabilir. Titan'da nehirler, göller ve denizler vardır. Aslında bu uydu, dünya dışında Güneş sisteminde önemli miktarda yüzey sıvısına ev sahipliği yaptığı bilinen tek cisimdir. Ayrıca Titan yüzeyi tıpkı dünyamız gibi denizleri, nehirleri, gölleri, hatta yağmuru ve buzullarıyla bilinir. Ancak buradaki sıvı eksi yüz yetmiş dokuz virgül beş derece sıcaklıkta sıvı halde kalan metan ve etandan oluşur. Yüzeyinde bol miktarda katı ve sıvı hidrokarbon bulunan Titan, bir insan kolonisinin ihtiyaç duyabileceği tüm yakıta sahiptir. Hatta burada dünyanın bilinen tüm rezervlerinden yüzlerce kat daha fazla doğal gaz bulunur. Ve Titan'ın oksijensiz atmosferinde bu sıvılar yanıcı olarak işlev görmediği için yakıta dönüşmeleri de çok daha kolay olacaktır. Ayrıca görünmese de burada bol miktarda su bulunuyor. Titan'ın yüzeyindeki su, dünya üzerinde şimdiye kadar kaydedilen en soğuk sıcaklığın iki katı seviyesindedir. Yani kalıcı olarak donmuş haldedir ve dolayısıyla da granit kadar serttir. Bununla birlikte dahili bir tuzlu okyanus olmasa da uydunun yüzeyinde hala çok miktarda donmuş su vardır. Yine de daha önce bahsettiğimiz gibi bu su tamamen aşağıdaki kayaların arasında hapsolmuş durumdadır. Aslında bilim insanları Titan'ın dış kabuğunun büyük ölçüde su buzundan oluştuğuna ve bu kaynağın çıkarılmasının çok da zor olmadığına inanıyorlar. Bu gerçek, Titan denizlerinin inşaat için kaynak sağlayabileceği anlamına geliyor. Şöyle ki neredeyse sonsuz miktardaki sıvı ve katı hidrokarbon kaynağıyla Titan, kolonicilerin kalıcı bir barınak inşa etmek için ihtiyaç duyacağı her şeye sahip olacaktır. Bu gök cisminde dünya üzerinde tercih ettiğimiz gibi ahşap, tuğla ve metale güvenmek yerine sürdürülebilir yüzey yapıları inşa etmek için uzay çağı polimerlerini kullanmak ideal bir seçim olabilir. Bir diğer yandan kalın atmosfer ve Satürn'ün yüzeyi zararlı radyasyonu uydudan uzak tutacağı için yüzeydeki tehlikelerden kaçınmak için yer altında barınaklar inşa etmek zorunda kalmak yerine yüzeyde yaşam alanları inşa edebileceğiz.
Temel zorluklardan bir diğeri de enerjidir. Güneşe uzaklığı ve yoğun atmosferi göz önüne alındığında Titan'da güneş panellerinin kullanımı verimsiz hale gelecektir. Bu uydunun atmosferi dünyanınkinden yaklaşık on kat daha kalındır. Yani öğle vakitlerinde Titan'daki kalın bulut tabakasının yarattığı gökyüzü manzarası, dünyadaki gökyüzünün gün batımından beş dakika sonraki haline çok benzer olabilir. Bu konuda bir çözüm üretmek için gelişmiş nükleer reaktörlerin kullanımını düşünebiliriz. Ya da enerji üretmek için metan ve etan gölleri gibi yerel kaynakları araştırabiliriz. Ayrıca rüzgar veya hidrojen gibi alternatif enerjilerin kullanımı da söz konusu olabilir. Öte yandan Titan'ın atmosferinde o kadar çok nitrojen vardır ki bu maddeyi tıpkı dünyada yaptığımız gibi gübre olarak kullanabiliriz. Her ne kadar Titan bu haliyle pek misafirperver değilmiş gibi görünse de tamamen kendi kendine yeten bir koloni inşa etmek için gereken her şeyi içeriyor diyebiliriz. Bu dünyaya olan uzaklığı, yani bir virgül iki milyar kilometre göz önüne alındığında hayati önem taşıyan bir şeydir. Bir diğer önemli konu olan gıda üretimi ise bu koşullarda kritik bir zorluk olacaktır. Dolayısıyla kolonistlerin Titan'ın soğuklarında çalışabilen ve bitkiler için karbon kaynağı olarak metanı kullanabilen sera yetiştirme sistemleri geliştirmeleri gerekecektir. Ayrıca yerel kaynakları gıdaya dönüştürebilen dirençli mikroorganizmaların yetiştirilmesi, sürdürülebilir bir gıda tedariğinin sağlanması açısından da önemli olacaktır. Neyse ki Titan, insanların besin kaynağı yetiştirmek için ihtiyaç duyabileceği tüm gübreyi sağlıyor. Defalarca belirttiğimiz gibi nitrojen açısından zengin olan atmosfer, bol miktarda metan ve amonyakla birleştiğinde kendi kendine yeten bir ekosistemde mahsul yetiştirmek için kullanılabilir. Satürn altmış iki uyduya ve milyonlarca buzlu parçacıktan oluşan çok sayıda halkaya ev sahipliği yapar. Titan ise gezegenin yörüngesindeki kütlenin neredeyse tamamını temsil etmesine ve gezegenin açık ara en büyük ayı olmasına rağmen Satürn sistemindeki diğer cisimlerin bolluğu da önemli keşif potansiyeli sunmaktadır. Örneğin yakınlardaki Enceladus, Satürn'ün muazzam kütle çekim kuvvetinin neden olduğu gelgit sürtünmesi nedeniyle sıvı halde tutulan bir yeraltı su okyanusuna ev sahipliği yapar. Titan'ı Güneş sistemindeki dünya dışı yaşam bulma olasılığının en yüksek olduğu yerlerden biri haline getirir. Bu doğrultuda Titan'da kurulacak kalıcı bir üs, Güneş sistemindeki diğer gök cisimlerine yapılacak yolculukların çıkış noktası olarak kullanılabilir. Ve hepsinin ötesinde Titan'a ulaşım da oldukça kolay olacak. Bu uyduyu keşfetmek için yapmamız gereken tek şey uçmak. Küçük boyutu ve düşük yoğunluğu nedeniyle Titan'ın yüzey çekimi dünyanınkinin yalnızca yüzde on dördü kadardır. Bu da Ay'ınkinden biraz daha az olduğu anlamına gelir. Atmosfer yoğunluğunun yüzey yer çekimine olan son derece yüksek oranı, bir uçağın kaldırma kuvvetini sürdürebilmesi için gereken kanat açıklığını da önemli ölçüde azaltır. Öyle ki günümüz teknolojisiyle kolaylıkla üretilebilecek bir tür kanatlı kıyafet giyen bir insan Titan'da uçabilir.
Peki düşersek ne olur? Şöyle ki uydudaki serbest düşüş ivmesi dünyanınkinden yedi kat daha düşüktür. Hava direncini hesaba kattığımızda ise maksimum düşme hızının on kat daha düşük olduğunu görebiliyoruz. Sonuç olarak herhangi bir yükseklikten düştüğünüzde saatte on sekiz kilometreden daha yüksek bir hızda yere çarpmanız mümkün olmayacaktır. Pekala, tüm bunlar oldukça ilginç ve heyecan verici gerçekler olsa da NASA gibi kuruluşlar bu uyduyu gelecekteki görevlerine dahil etme konusunda acele etmiyorlar. Ne yazık ki Titan hala uzak bir dünya ve tüm olumlu özelliklerine rağmen oraya ulaşmak için en az dört yüz milyar dolar harcamamız gerekecek. Öte yandan sadece yirmi yıl içinde yüz milyar gibi bir parayla kızıl gezegene ulaşabileceğiz. Ancak Titan söz konusu olduğunda Mars için planlandığı gibi kısa bir ziyaretten değil, kolonizasyondan bahsetmemiz gerekecek. Bu tür bir görev, önemli sayıda insanı ve Titan'da hayatta kalmak için gereken kaynakları taşıyacak özel olarak tasarlanmış bir uzay aracının inşa edilmesini gerektirecek. Bu uzay aracının ise uzun süreli bir yolculuk için kendi kendine yeterli olması ve insan hayatını aylarca hatta yıllarca sürdürebilmesi gerekiyor. Ayrıca mürettebatın Titan'daki yaşamın benzersiz zorluklarıyla yüzleşmek için dikkatlice seçilmesi ve eğitilmesi de hayati bir öneme sahip. Öyle ki bu projede görevlendirilecek olan insanlar bilim, mühendislik, tıp ve hayatta kalmak için gerekli diğer disiplinlerde uzmanlığa sahip donanımlı kişilerden oluşmalıdır. Dahası, insanları bu gök cismine göndermeden önce altyapıyı hazırlamak için gelişmiş robotik misyonlar düzenlemek de oldukça akıllıca olacaktır. Bu robotların barınak inşa etmek, kaynak toplamak, insan mürettebatın gelişi için ortamı hazırlamak gibi görevleri üstlenmesi gerekecektir. Belki de böylece astronotların Titan'a vardıklarında koloni kurmaya başlamaları mümkün olacaktır. Bu aşama, habitat yapılarının inşasını, yiyecek üretmeyi ve Titan'ın benzersiz koşullarında çalışabilecek yaşam destek sistemlerinin uygulanmasını içerecektir. Tabii tüm bunlar önemli miktarda paraya da mal olacak. Hepsinin ötesinde bu tür bir senaryo ancak kimyasal roketlerden daha verimli bir itiş teknolojisi bulduğumuzda gerçekleşebilir. Bu da yirmi yıl hatta yüz yıl içinde gerçekleşecek bir şey gibi görünmüyor. Sonuç olarak muhtemelen Mars'ın kolonileştirilmesine ilişkin ilk sonuçları elde ettikten birkaç yüzyıl sonra bu olasılığın üzerine gitmeye başlayabileceğiz. Tabii bunu başarabileceğimiz de garanti değil. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.